İlk olarak kendisiyle lisede tanıştığım ve liseden bu yana okuduğum Amin Maalouf'un Semerkant isimli romanından söz etmek istiyorum. Amin Maalouf'u lisede edebiyat öğretmenimiz Bayram Hoca önermişti okumamızı. Sanırım onun önerisiyle okumuş olduğum ilk kitap Doğu'nun Limanları'ydı. Bazen bazı yazarları bir kez okumakla yetinmeyiz. Anlatımı dünyamızda bir merak uyandırır, düşünce dünyamızda bir merak uyandırır. Değindiği temalar sebebiyle, anlatım ve üslubu sebebiyle o yazarın başka kitaplarını da merak ederiz. Amin Maalouf da bende böyle bir merak uyandıran yazarlardan birisi olmuştu. Romanları kadar denemeleri de gerçekten insanın duygu ve düşünce dünyasını ateşleyen cümlelerle yüklüydü. Fakat başta şunu da belirtmem gerekirse son romanı Empedokles'in Dostları isimli son romanında o daha önceki okumuş olduğum Amin Maalouf kitaplarındaki tadı pek aldığımı söyleyemem. Önceki kitaplarına göre Empedokles'in Dostları'nda biraz anlatımı sönük kalmış gibi geldi bana. Sanki bir an önce kitabı yazmak istemiş ve bir an önce okurların karşısına çıkarmak istemiş gibi geldi. Bunu kitabın kötü olduğu anlamda söylemiyorum. Daha önceki Amin Maalouf'un kitaplarıyla kıyas yaparak söylüyorum. Hemen unutmadan şunu da eklemek isterim. Çivisi Çıkmış Dünyanın isimli kitabıyla Fransız Akademisi'ne Kabul Konuşması isimli kitabı gerçekten düşünce dünyanızı hareketlendirecek, hız, ivme kazandıracak kitaplardan ikisi. Eğer düşünsel metinleri okumayı seviyorsanız bu iki esere mutlaka bir şans vermemiz gerekir diye düşünüyorum. Semerkant romanı Ömer Hayyam'ın hayatını konu ediniyor diyebiliriz. Ömer Hayyam'ın rubaileri yazma yolunda çektiği o çileli yolculuğu anlatıyor diyebiliriz. Fakat roman kendi içerisinde 4 kitaptan oluşuyor. İki bölümün nasıl geçtiğini ben anlayamadım. Yani bir anda ilk iki bölüm bitti gibi oldu. Fakat son iki bölüm biraz daha durgun, biraz daha artık durağan bir anlatımın öne çıkmasından olsa gerek. Biraz daha zor ilerlemeye başladım son iki bölümde. Ve ilk bölümlerde okurun dünyasına dokunacak çok dokunaklı, çok tesirli cümleler var. Roman Ömer Hayyam'ın rubaiyatı etrafında dönen iki öyküden bahsediyor. Birisi Ömer Hayyam'ın rubaiyatı etrafında cereyan eden olaylar ve bizzat Ömer Hayyam'ın yaşamış olduğu olaylar. İkinci öykü olarak son bölümde karşımıza çıkan ve romanın ana karakterlerinden de birisi olan ve yine aynı zamanda romanın anlatıcılarından da birisi olan Benjamin Omar Lesage karşımıza çıkıyor.
Benjamin yaşadığı serüveni ikinci bölümde artık bizatihi kendi dilinden anlatmaya başlıyor. İlk bölümdeki üst anlatıcı yerine son bölümlerde Benjamin'in kendisi geliyor ve ben diliyle anlatmaya başlıyor. Benjamin Omar Lesage olmasının nedeni de Benjamin'in anne ve babası Ömer Hayyam hayranı ve bir çocukları olunca da kendi kendilerine karar veriyorlar. Onun ismini Ömer koyacağız diyorlar ve o dilde Benjamin Omar olarak ona ismini veriyorlar. Tabii ki Ömer Hayyam'a duyulan sevgi, ilgi ve merakla yetişen Benjamin de büyüyüp yetişkin bir insan olduğunda Rubaiyat'ın peşine düşmeye karar veriyor. Bütün romanın teması aslında bir gencin Rubaiyat'ın peşine düşmesiyle başlıyor. Fakat roman ilk olarak Ömer Hayyam'ın Semerkant'a gitmesi ve Semerkant'ta başına gelenleri anlatarak, böyle bir girizgah yaparak romana başlıyoruz. Ömer Semerkant'a gittiğinde başına çok talihsiz bir olay geliyor ve sanırım Kadı Ebu Tahir onu himaye ediyor. Ve burada, tam da burada çok anlamlı olaylar cereyan ediyor. Mesela beni en çok etkileyenlerden bir tanesi iz bırakma meselesiydi. Ömer Hayyam Ebu Tahir'le konuşurken sözü Ömer Hayyam alıyor ve oraya olan hayranlığını dile getirmek için şöyle söylüyor. Ben buraya geldiğimde, Semerkant'a geldiğimde çok güzel bir olayla karşılaştım. Ömer Hayyam yoksul birisi, hiç üzerinde metelik yokken birisi geliyor, ona selam veriyor ve diyor ki burada istediğin kadar kalabilirsin ve burada konaklamak için, burada yemen, içmen için ve atını beslemen için senden hiçbir ücret alınmayacak. Dilediğin gibi kalabilirsin şeklinde böyle bir diyalog geçiyor. Ömer Hayyam da peki öyleyse bu cömert, misafirperver insan nerede diyor. Ben ona bir teşekkür etmek istiyorum diyor. Öyle deyince adam da diyor ki Efendimiz vefat edeli çok uzun yıllar oldu. Kendisi bıraktığı mirasın buraya gelen misafirler için harcanmasını talep etmişti. Biz de o yönde kullanıyoruz şeklinde bir cevap veriyor. Bir kez de Ömer Hayyam bari diyor efendinin adını söyle de onun adını anarak ona dua edeyim. Ona dua ederek teşekkürde bulunayım diyor. Ve tam burada o adamın Ömer Hayyam'a verdiği cevap gerçekten çok manidar. Şöyle söylüyor. Sadece Yüce Rabbim senin minnetine layıktır. Ona şükret. O hangi adamın hayratı sayesinde kendisine şükredildiğini bilecektir. Burada dikkat çekilen şey bir insanın isminin anılmasının mı Önemli olduğu, yoksa o insanın ismi anılsın veya anılmasın, bıraktığı sedanın, bıraktığı mirasın, bıraktığı izin bir şekilde sürdüğü, devam ettiği mi? Benim burada ilgimi çeken ismin bir iz manası taşımadığı, yani isim bırakmakla, isminin bilinmesiyle iz bırakmanın aynı şey olmadığını ifade ediyor bu cümleler. Bizim ismimiz kalsın veya kalmasın, iz bırakmak, isim bırakmak demek değildir. İz bırakmak, o devranı, o güzellik devranına dahil olabilmektir. Yoksa yeryüzünde hiç kimse bizi anmasa da, hatırlamasa da biz o güzellikleri yapmışızdır ve onlar bizimle birlikte ebedi aleme gider. Burada yeri gelmişken İbn Arabi'nin bir şeyi vardı. Harfler üzerinden değindiği manalar vardı. Şöyle bir şey diyordu orada. İnsan konuşurken kötü sözler çıkıyorsa ağzından, bu kötü sözler mutlaka döner dolaşır kendisini bulur. Fakat insan güzel sözlerle konuşuyorsa bu sözler semaya yayılır ve o sözlerden sadece kendisi nasiplenmez. Başka insanlara da gider o güzel sözler. O güzelliğe dahil olan herkes o sözlerden bir şekilde nasibini alır. Daha da açık ifade etmek gerekirse şöyle söyleyebiliriz. Biz şu anda bugün 2021'de yaşıyoruz. 2022'ye doğru ilerliyoruz, yol alıyoruz. Bizden asırlar önce gelecek nesiller için dua etmiş salih kulların, güzel insanların duası bugün de bize isabet ediyor. Bugün kendi küçük adımlarımızla, kendi çabalarımızla hem gelecek kuşaklar için hem de bugün yanımızda, etrafımızda yaşayan insanlar için her nerede nasıl bir şekilde yaşıyorsak, güzel şeyler yapmaya çabalıyorsak mutlaka bu attığımız adımlar, bu yaptıklarımız gelecekte birilerine mutlaka isabet edecektir. Bu nedenle hiçbir insan kendinden ümit kesmemeli, kendinden daima ümit var olmalı ve bu azimle, bu çalışkanlıkla yürümeli, yol almalı. Özetle iz bırakmak, bizatihi kendi adını tarihe kazımak değil, güzelliğe dahil olabilmek, güzelliğe katılabilmek ve bu çabada da samimi, içten bir insan olabilmek. Romanda beni en çok etkileyen bu diyalog olmuştu. Belki sizler de okuduğunuzda o bölüm sizin de çok ilginizi çekecektir. Romandaki bir dikkat çekici nokta da Emin Maalouf'un Hasan Sabbah, Nizamülmülk ve Ömer Hayyam'ı aynı devirde yaşatmış olması. Hatta üçü bir araya geliyor.
Aralarında hem dostane ilişkiler oluyor, sonra münakaşalar oluyor vesaire. Amin Maalouf burada bir anakronizm yapmış oluyor. Ne demek anakronizm? Dönemleri, çağları, o dönemler içerisinde yaşamış olan şahsiyetleri, yaşanan olayları, durumları birbiriyle karıştırma şeklinde anakronizmi kısaca özetleyebiliriz. Amin Maalouf da bu romanda böyle bir anakronizm yapıyor. Şu da var, bu üç ismin aynı çağda yaşamış olduğunu iddia edenler de var. Yani bunun bir anakronizm olmadığını söyleyenler de var. Bu şu anda bizim konumuzun dışında olan bir şey. Fakat Amin Maalouf kendi kurgu imkanları dahilinde bu üç ismi başarıyla bir araya getiriyor ve bu üç isim arasında çok etkili diyaloglar kurduruyor. Bu bakımdan çok değerli. Hatta Ömer Hayyam'ın Hasan Sabbah'la bir karşılaşması ve aralarında geçen bir diyalog var. Ömer Hayyam, Hasan Sabbah'ın kendini bu kadar geliştirmiş olmasına hayret ediyor. Çünkü aralarında bir okuma konusunda bir konuşma geçiyor. Ömer Hayyam, yani mümkünatı yok, bir sürü kitap var, hepsini okuyamayız diyor ve Hasan Sabbah da sanki hepsinin okunabileceğini gösterircesine okuduğu birçok kitaptan, birçok isimden bahsediyor ve Ömer Hayyam onun bu okuma iştiyakı karşısındaki hayranlığını gizleyemiyor. Sonrasında Ömer Hayyam Nizamülmülk ile Hasan Sabbah arasında bir aracı konumuna düşüyor. Çünkü Hasan Sabbah kendi küçük iktidarını ya da büyük iktidarını kurabilmek için Ömer Hayyam'dan kendisini Nizam ile tanıştırmasını rica ediyor. Ömer ilk başta bundan çekinse de ilerleyen bölümlerde bu üç isim bir araya gelerek birbiriyle tanışmış oluyorlar. Hatırlamıyorsam Hasan Sabbah vezir oluyordu galiba. Nizam'ın veziri oluyordu. Ömer Hayyam da böyle danışman gibi yahut istihbarat gibi bir şey de görev alıyordu. Fakat Ömer Hayyam'ın tek gayesi kendi geçimini sağlayacak kadar para elde etmek. Yoksa hiçbir şekilde gözü devlet yönetiminde değil, hiçbir şekilde devlette söz sahibi olmak istemiyor. Tamamen kendisini geliştirmek, kendisini ilme ve sanata vermek ve şiirler, rubailer yazmak istiyor. Bu anlamda Ömer'in portresini çok başarılı çizmiş Amin Maalouf. Ve o kısımlarda, Ömer'i anlattığı bu kısımlarda bir düşünce insanı için, bir sanat insanı için devlet koridorlarının, Devlet kademelerinin ne kadar bunaltıcı olduğunu çok iyi özetlemiş. O kısımlar gerçekten çok değerliydi. O kısımları çok daha iyi anlayabilmek için Halil İnalcık'ın Şair ve Patron isimli eserine de bakılabilir bu anlamda. Şairin, bir sanat adamının, burada şair derken ilim, kültür, sanat insanı, düşünce insanından bahsediyoruz. Böyle bir insanın devlet içerisinde nasıl harcanabileceğini, onun nasıl küstürülebileceğini, onun düşünce pınarlarının nasıl kurutulabileceğini çok daha iyi anlamış oluruz. Mesela Ömer Hayyam hükümdar seferden döndüğü zaman böyle bir meclis oluşturuluyor ve Ömer Hayyam da orada bulunmak zorunda. Çünkü neden? Hükümdarın canı istediğinde ona bir şiir okumak, ona bir nükte yapmak zorunda yahut onun aradığı sorulara cevap vermek zorunda. Ve bu Ömer Hayyam'ın en rahatsız olduğu şeylerden bir tanesi. Çünkü kendini yediremiyor, gururu inciniyor. Kendini tabiri caizse çok değersiz bir işle meşgulmüş gibi görüyor. Halbuki o mecliste olmak yerine orada hükümdarın huzurunda kendinden ödün vererek yapmak istemediği şeyleri yapmak yerine kendi masası başında çalışıyor olmaktan daha memnun olacağını düşündüğünü ifade ediyor. Netice olarak saray oturumlarında yer almak Ömer Hayyam'ın zul olarak addettiği işlerden birisi. Bu tarz yerlerde sadece devlet kademelerinde değil, herhangi bir iş yaptığınız, yani insan ilişkileri ağının olduğu bir yere dahil olduğunuzda kendi küçük iktidarını ispatlamak isteyen insanların kötülüğüyle karşılaşmış oluyorsunuz. Ne demek istiyorum? Yani o insanın kıskançlığı, bu insanların kıskançlığı, haseti, dedikodusu, sizin kendi yolunuzda ilerlemenize rağmen, yani ona hiç ilişmemenize rağmen sizin kendi yolunuzda ilerlemenize bile tahammül edemeyip ayağınıza çelme takmak istemesi, bunların hepsini yaşıyor Ömer Hayyam ve bunlardan da çok muzdarip. Çünkü kendisi bir deha, kendisi çalışkan bir insan ve bu böcek insanlarla uğraşmak onun ruhunda çok büyük yaralar açıyor. Çünkü kendisini geliştirmiş bir insan, sanat zevki incelmiş, ilgi ve alakaları incelmiş, belirli konularda konuşmayı seven, tamamen faydalı işlerle meşgul olan insanlar kendileri gibi insanlarla muhatap olmaktan mutluluk duyarlar. Buna mukabil yardımları, iyilikleri herkesedir. Kimseden sakınmak istemezler. Ama işte bir insan türü var ki iyilikten, güzel sohbetten anlamayan bir insan türü var ki Ömer Bunlardan muzdarip olmanın ızdırabını çekiyor bir ömür boyu. Kendisini anlamayan bu insanların varlığıyla baş etmeye çalışıyor. Aslında Ömer Hayyam toplumda yaşayan, yeri çok mutena bir yeri olan insanları anlatıyor. Ömer Hayyam bir tane belki ama Ömer Hayyam'ın başına gelen şeylerin pek çoğu gerçekten de iyi insanların hepsinin neredeyse başına geliyor. Bu arada Ömer Hayyam Allah inancı itibariyle de çok eleştirilen ve yerden yere vurulan bir insan. Bu sebeple saray içerisinde onu çok fazla dışlayanlar da var, çok fazla saygı duyanlar da var. Burada Amin Maalouf bu iş konusunda, para konusunda Ömer Hayyam'ın bir vezirle olan konuşmasını aktarıyor. Bu da çok manidar geldi bana. Rivayete göre Ömer 5000 dinar istiyor yaptığı iş karşılığında ve vezir bunu duyunca çok hayret ediyor. Yani ben bile bu kadar para almıyorum, ben bile bu kadar maaş almıyorum diye tepkisini gösteriyor. Ve Ömer Hayyam onun bu şaşkınlığına binaen çok anlamlı bir cevap veriyor. Çünkü koca bir asırda benim çapımda bir avuç alim çıkar taş çatlasa. Ama her sene senin gibi 500 vezir bulunup göreve getirilebilir. Ömer Hayyam'dan bunca söz ettikten sonra kitabın ikinci kısmına geçmek isterim. Benjamin Lesage çok ahenkli, hareketli bir yolculuğa çıkacağını kendisi de bilmiyor aslında. Çünkü yola çıktığında, Rubaiyat'ı bulmak için yola çıktığında İran'ın siyasi çalkantılarıyla yüzleşiyor. İran o dönem çok karışık ve bir takım modernleşme çabaları, siyasi karışıklıklar yaşanıyor. Bir yandan da özgürlük mücadelesi var İran halkının. Dolayısıyla böyle bir ortamda Benjamin ne yapacağını bilmiyor ve netice olarak Benjamin bütün bu olayların, bütün bu hengamenin içerisinde İran Şahı'nın yeğeniydi sanıyorum. Yeğeni Şirin'e aşık oluyor. Bu arada hiç bahsetmedim ama Ömer Hayyam da saray içerisinde kendisi gibi padişaha, kendisi gibi hükümdara şiir söyleyen, şiir okuyan Cihan'a aşıktı. Fakat birbirleriyle arada sırada görüşseler de, birbirlerine olan aşklarını birbirlerinden gizlemeseler de hiçbir şekilde kavuşamıyorlar. Çünkü Ömer'le Cihan çok farklı karakterdeler. Cihan yönetime el koymak, yönetimi ele geçirmek istiyor. Yönetimde söz sahibi olmak istiyor. Yani hırslı ve ihtiraslı bir kadın. Ama Ömer Hayyam da onu bu yoldan çevirmeye çalışan, kendi dünyamızı kuralım, kendi dünyamızda yaşayalım, kendimizi ilme ve sanata verelim diyen bir karakter. Ne kadar ikisi birbirlerini sevseler de iki ayrı dünya olarak romanda Her ikisinden de söz ediliyor. İkinci bölümde de böyle bir aşk hikayesi var. Yani ikinci öykünün içerisinde de ve bu çok tutkulu bir aşk. O kadar hengamenin, o kadar siyasi zorlukların olduğu bir dönemde hiçbir şekilde irtibatı kesmemeye çalışıyorlar. Birbirlerinden mahrum kalmamaya çalışıyorlar. Benjamin Rubaiyat'a kavuşuyor ve Şirin'i de alıp Rubaiyat'la birlikte oradan gitmek, kendi hayatlarını kurmak istiyorlar. Nihayetinde roman Semerkant'la başlayıp Titanic'le sona eriyor. Titanic'te Rubaiyat kayboluyor. Şirin'le birlikte onu aramaya çalışıyorlar ama bulamıyorlar. Rubaiyat'ı Titanic faciasında kaybetmişti. Şirin'i de limandaki karışıklıkta kaybediyor yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra Benjamin Şirin'i aramaya koyuluyor ama Şirin'i hiçbir yerde bulamıyor. Ve tam burada romanın sonunda aklımıza Nedim'in o mısrası geliyor. Çünkü Benjamin böyle bir şeyde kalıyor, sürüncemede kalıyor, bir ikilemde kalıyor. Şirin gerçek miydi, hayal miydi? Ben bu süreç içerisinde, bu yaşadığım zor süreç içerisinde doğu esintisine kapılıp Şirin diye birini hayal mi ettim? Aslında böyle bir kadın hiç yok muydu diye kendi kendine böyle bir sorgulamaya girişiyor. Benjamin'in yaşadığı bu durum Nedim'in bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana mısrasını hatırlatıyor bize. Dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Çok fazla arayı açmadan başka videolarla, başka kitap veya tema konularıyla yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.